Bir önceki manyak klasikten <laughs> sonra arkasından size dram vereceğim. Sizi ağlatacağım, hüngür hüngür ağlatacağım. Mahvolacaksınız okurken, ciğeriniz düşecek. Diyeceksiniz ki bu ne lan? Jodi Picoult Cam Çocuk. Bu arada hepinize merhaba. <laughs> Evet, şimdi e, kameraman arkadaşım Özhan Özinan, e, vurmalı sazlarda Jodi Picoult ve elimde Cam Çocuk. Ben bu kitabı e, yine hiçbir yerde okumadan, hiçbir e, araştırma yapmadan e, tam da doğurduktan sonra almak gafletinde bulundum. E, kitap bir kere loğusa kadının sütünü keser yani, öyle söyleyeyim size. Öyle bir acıklı hikayesi var. E, yaklaşık olarak kaç sayfa? beş yüz seksen altı sayfa. Kitap kendini okutturuyor. İlk elli sayfa eğer delirip, ağlayıp, zırlayıp krize girmezseniz kitabın sonunu görebiliyorsunuz sağ ve selamet. Ama sonunda da bu sefer de niye okudum ki amına koyayım diye ağlayabiliyorsunuz. Ben öyle oldum. E, kitaplık e, şeyinde bu aldığım sitelerde bakarken, şimdi reklam vermeyeyim, gereksiz para da kazanmıyorum. Niye reklamını vereceğim abi? Hangi siteden alıyorsam alıyorum. Neyse, e, onlardan birine bakarken arka kapak yazısını okumuştum. Jodi Picoult Cam Çocuğu okuyunca ben şey zannettim bunu, yine distopya tarzında falan bir kitap zannettim. Aa, bildiğin zırıl zırıl dram çıktı. E, kitap kalın bir kitap. Cümleler güzel ama hikaye bölük pörçük arkadaşlar. Yani kitabın bir akışı yok. Bir onun ağzından anlatıyor, bir onun ağzından anlatıyor, kadının ağzından anlatıyor, çocuğun ağzından anlatıyor, doktorun ağzından anlatıyor falan filan. Böyle çok kalabalık bir kitap. Ee, okumakta zorlandığım, teknik açıdan zor olan bir kitap. Yani e, kitapta bir anne, e, cam çocuk sendromuyla doğmuş bir e, çocuk Willow. Ablası başka bir babadan e, doğmuş olan ablası, Doktor Piper, baba Sheen ve diğer abla işte Amelia. Adını unuttum. Biraz önce unuttum. Şimdi buradan kopya çektiğim. Ee, şimdi bunu ciddiye anlatacağım. Yani burada espri falan yapamıyorum. Çünkü bildiğiniz çocuk sahibi olan birisi olarak yüreğimi verdim yani bu kitaba. Ciğerim çıktı ağlamaktan. Cam çocuk sendromuyla doğan bir çocuğun hikayesiyle başlıyor. Annesinin ağzından dinliyoruz. Ee, Willow'a sanki yazılmış bir mektup şeklinde. Yani kızına sanki hitaben yazılmış bir kitap şeklinde bu. Sonra babanın ağzından dinliyoruz. Hep Willow'a hitaben. Amelia'nın ağzından dinliyoruz. Yine Amelia da bir takım travmalar yaşıyor. Tabii kardeş böyle hasta olunca. E, cam çocuk sendromu kemiklerinizin anne karnından başlayarak sürekli kırılması hastalığı. Yani anneniz hafifçe sert oturduğunda bile karnındayken kemikleriniz paramparça olabiliyor. En sert kemik olan kafatası bile çatlayıp kırılabiliyor. Çoğu çocuk ilk doğumda ölüyor. Bunun tip bir, tip iki, tip üç şeyleri var. Ee, Çocuk ölü, ölebiliyor e, ama bu Willow şanslı bir şekilde doğuyor ve anne babanın bakımıyla doğduğu dakikada, e, doğduğu anda bacak kemikleri kırılıyor mesela. Kötü bir başlangıç yapıyor hayata. Sürekli acı içerisinde. E, sürekli dikkatli olması gerekiyor. Sürekli özel koltuklar, özel bakım, özel ilaçlar, özel şeyler, bunlar da maliyetli. Bu arada Charlotte'un e, arkadaşı, yani annenin arkadaşı Piper, e, Willow'un doğumunda annesine yardımcı olan, ona destek çıkan e, aile doktorları, aynı zamanda en yakın arkadaşı. E, bir gün Amelia'nın ruh sağlığı için e, bir Disneyland turu düşünüyorlar. Fakat Disneyland'a varamıyorlar. Kapıda dondurma almaya çalışırken kalça kemikleri kırılıyor Willow'un. Sadece yavaş bir şekilde kaldırıma oturdu diye flop şeklinde. Yani birisi kazayla ittiriyor, o da flop şeklinde kaldırıma takılıp oturuyor. Ve kalça kemikleri kırılıyor. Ee, bunlar da tabii e, hastaneye gidiyorlar. Olaya polis geliyor. Çünkü çocuğun kemikleri, yani bir de mesela şey yok Amerika'da, doktor yazı veriyormuş size. Yani sistemden hastalığını göremiyorsunuz. Bizdeki gibi S G K'ya T C kimlik numarasını koyduğunda bütün ıvırını zıvırını, işte geçen hafta basurun için gelmiştim gibi bir şey yok. Doktor bir yazı veriyor. Hastalığını anlatan, şu an ne durumda olduğunu. O kağıdı da evde unutuyorlar. E, dolayısıyla işin içine adli makamlar karışıyor. Siz bu çocuğa şiddet mi uyguladınız bilmem ne falan filan diye. Adam bir kırk sekiz saat nezarethanede kalmak zorunda kalıyor. Sonra ortaya çıkıyor ki işte adam suçsuz falan filan. Bunlar da diyorlar ki Orlando polisi bizi ağzımıza sıçtı, biz bunlardan para alabilir miyiz? Bir mahkeme, adam uğradığı haksızlığı kabul edemiyor. Ben de polisim diyor. Ee, uğradığı haksızlığı kabul edemiyor. Ben de bunları mahkemeye vereceğim. Bir avukata gidiyorlar. Avukat diyor ki buradan bir şey çıkmaz kardeş. Sonra e, konuşma sırasında bir cümle telaffuz ediliyor ve Charlotte'un e, kafasında bir ampul yanıyor. Peki diyor, bu diyor e, yani doktora ihmal davası açabilir miyiz'e dönüyor olay. En yakın arkadaşı. Şimdi buraya kadar Charlotte'a soğukkanlı bir kaltak gözüyle bakabilirsiniz anlattıklarımdan dolayı. Fakat işte bu kitabı okursanız, e, evet Charlotte da kaltak olduğunu kabul ediyor. En yakın arkadaşını sattığı için. Kendinin kaltak olduğunu da biliyor. Piper'ın da e, bir suçunun olmadığını, e, bu davanın aslında tamamen ona haksızlık olduğunu hepsini biliyor. Fakat bir anne olarak da şöyle diyorum. Çocuğum eğer cam çocuk sendromuyla doğsaydı, yılda yaklaşık olarak on beş defa hastanelik ve kırıklardan dolayı hastanelik olsaydık, yirmi yaşını göremeyeceğinin garantisi olsaydı, Muhtemelen bırakın Piper'ı, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bile eğer para kazanacaksam dava ederdim. Çünkü çocuğun bakımı hem ağır hem de evde bir başka çocuk var. Yani ikisi de köpekler gibi çalışıyorlar. Mümkün değil. Yani bir insanın psikolojisinin bunu her gün bir şey olacak korkusuyla, bir çocuğun kemiklerine bir şey olacak korkusuyla yaşaması mümkün değil. Hani biz burnu aktığı zaman bile çocuğumuzun başına nöbet tutuyoruz. Ben bu kadını düşünemiyorum. Fakat e, tabii ki mahkeme süreci ilerlerken kocasıyla çelişiyor. Kocası yapma bunu diyor. O da yapacağım diyor. Mahkemede kilit bir soru sorulacak Charlotte'a. Eğer Piper işini doğru yapsaydı ve anomaliyi başta sana söyleseydi çocuğu doğurur muydun? Mahkemeden bir gece önce Willow'la karşılıklı anne kız konuşması yapıyorlar. Orada olacaksın ve aslında yalan söyleyeceğim bir cümle duyacaksın. Yalan olduğunu senin bilmeni istiyorum. Bunu söylemek zorundayım çünkü bu gerekli bir yalan. Fakat aslında yalan söylemiyor. Sonra bunu yazarken itiraf ediyor ki o mahkemede söylediği cümle doğru. Çocuğunu aldırır mıydın? Doğurma, doğurmama hakkını kullanır mıydın, kullanır mıydın sorusunun cevabını evet diyor. Bunu da öyle bir dille açıklıyor ki Charlotte'un bütün o kaltaklığının, bütün o iğrenç gibi görünen e, amacının e, size soruyor aslında bu soruyu, biliyor musunuz? Yani kitabı okurken siz böyle bir şey, durumda karşı karşıya gelseydim, böyle bir şey bana sorulsaydı ya da bu noktada olsaydı ne derdim sorusunu ben kendime sordum. Çıkış yolu bulamadım. E, siz okuduktan sonra eğer isterseniz bir dram, ciğerinizi düşürmek, ağlayacak bir bok bulamadım, sevgilimden de ayrılmadım, evliliğim de çok iyi gidiyor, mutluyum, huzurluyum, çoluğum çocuğum sağlıklı, ciğerimi nereye düşüreyim diyorsanız buraya düşürebilirsiniz. A'da Cam Çocuk, Jodi Picoult. Ee, tavsiye ederim. Dili güzel, hikaye efsane. Yani hikaye gerçekten efsane. Karakterler efsane. Kurgu efsane. Amelia'ya çok acıdım. Ee, kitabın sonunu bir tek söylemeyeceğim. Yani yüreğinizin <laughs> kalan parçalarını da oraya bırakın. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın.